Hava çok soğuktu. Hava serindi, değil mi kızım? Hı. Biraz üzereyim. Evet canım Videoyu çekelim. Ne olmuş sana? Niye böyle yapıyorsun? Hı. Bak şimdi bu serinden çıkıp gidersi biz aşağı aşağı isti, od alıp. Diğer sen niye tez geldin, değil mi? Sözün var mı Danışası. Ha? Yüzünüzü gösterin telefonu, Kameraya. Buyur kızım, Ceyran kızım, Nazlı kızım. Bu benim kızımdı, Sevinç Dağda. Güzel kızımdı. da telefonun içine düşen Ömer'di. Orada da bir nefer oturuptu. Telefonun içine girip çıkabilmiş. Maşının içi isti, bir eşkemen üşüyorum diyor. Soğuk olurum diyor ata. Ben gelmek istemiyorum ata. Ömer. Evet. El salla. Evet. El salla Ömer el salla. Sallanmasın çıkını salla. Evet. Evet. Böyle inekler, oh, oh, serin havada. Buranın inekler dilen biz sefer geçse, sütü kuruyar. Kızım bunun işte de işte de kamerasını değişmeye olur mu? Ha. Ha. Ana hadi. Ya. Bir de bakayım. senkinde o saatinde. Ben telefonda olur. i̇şte de işte de olmur. Güya da ana. Bu ne? Ha bu şekil çeker Ha kızım buraya bak. Eee ne güzel. Çüləyə, çüləyə. Ağaclara baxın, ağaclara. Amma aşağıda yarpaq düşür. Bəh, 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 bəh. Yenilə bax, aşağı düşür. Ça. Aşağıda bura ağac kəsməyə yarpaq düşür. Ökənləmişlər. Bizəy görədim. Çox az yeyir bu. Sabah bir də gələcəm buralara. Bizsiz Alemden beri gittik. Değil mi? Hapralarda da geldik.